Şekildeki ABC üçgeninde AH dik BC, B açısı 75 derece, AH uzunluğu 2 cm olduğuna göre HC eksi BH kaç santimetredir? Şimdi burada ABC dik üçgen verilmiş. C açısı burada 90, 75, 15 derece olur. AH 2 verilmiş. 2 olduğuna göre 15, 75, 90 üçgenimizde yüksekliğin 4 katı hipotenüs olur. O halde şu hipotenüs 4 çarpı 2 8 santimetredir. BH'a biz x dersek HC 8 eksi x ve yükseklikle ilgili Öklit'i yazarsak 2'nin karesi 4 eşittir x çarpı 8 eksi x'ten denklemi düzenleyerek yazarsak x kare eksi 8x artı 4 eşit 0'dan x değerlerini bulabiliriz. Buradan x 4 artı veya eksi 2 kök 3'tür. Biz şu BH'ı 4 eksi 2 kök 3 alırsak HC 2 artı kök 3 olur. Yani BH'ı 4 eksi 2 kök 3 aldığımızda HC 4 artı 2 kök 3 olur. Bizden ne sorulmuştu? HC eksi HB farkı sorulmuştu. HC'yi 4 artı 2 kök 3 almıştık. Eksi HB'yi eksiyle çarparak yazalım. Eksi 4 eksi eksiyle çarparsak artı 2 kök 3'ten artı 4 eksi 4 birbirini sıfırlar. 2 kök 3 2 kök 3 4 kök 3'tür. Bizden istenen farkın değeri C seçeneğinde.